Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. İnternet üzerinde Roblox'un açılması hakkında e, yeni bir tane video gördüm Instagram üzerinden. Şimdi size onu göstereceğim. Bir de yeni Roblox'un kurallarına, yani açılacak mı açılmayacak mı onun hakkında bilgilerine geçeceğim. Kesinlikle kesinlikle hemen şu vakitle açılacak demiyorum. Bu konu hakkında bir şeyi net bir şekilde söylemiyorum. Ee, haberiniz olsun, bilginiz olsun.
Çocuklar gözümüz aydın, Roblox açılmadı biliyorum. Onu bekliyorsunuz heyecanla. Tedbir alarak, içeriklerini iyi kontrol ederek mutlaka açılması lazım. Gözünüz aydın, önümüzdeki hafta müjdeli haberi bekliyoruz.
Şimdi ise Roblox'un bizim için yaptığı kurallara bakalım.
iki Eylül iki bin yirmi dört günü Adana altıncı Sulh Ceza Hakimliği'nin son kararına karşı bir temyiz dilekçesi verdik. Mahkeme sürecine saygı duyuyoruz ve devam yasal süreçler nedeniyle davanın detayları hakkında yorum yapamıyoruz. Güvenliğe derin bir bağlılığımız var ve topluluk standartlarımızı uygulamak, kötü niyetli veya zararlı faaliyetleri tespit etmek ve önlemek için tasarlanmış kapsamlı bir proaktif ve önleyici güvenlik önlemlerine sahibiz. Türkiye ve dünyanın diğer bölgelerindeki yetkililerle işbirliği yaparak, her pazarın farklı ihtiyaçlarını ele almaya ve güvenlik ve nezaket konusundaki küresel taahhüdümüzü yerine getirmeye kararlıyız.
Arkadaşlar tabii ki tüm metni yapay zekaya okutmadım. Onun yerine aralarda siz durdurup kendiniz okuyabilirsiniz. Roblox hakkındaki bildiğimiz gelişmeler bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada arkadaki avatarımı nasıl yaptığımı bilmek istiyorsanız videoya yirmi beş like gelsin. Detaylı anlatım yapacağım. Hyper'dan yapıyorum.